Hepinize selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir yer var arkadaşlar. Oraya gideceğiz. O yer korkunç bir yer. GTA Vice City'de o korkunç yere doğru ışınlanacağız. Önce motorumuzu alalım. Al abi motoru. Polisler mi takıldı? Hiç umurumda değil. Tamam. Kapattım. Şöyle geliyoruz. Bu arada nereye gideceğinizi de söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle GTA Vice City haritası böyle. Şurada sprey şey var. Bakın şurada. Tamam mı? Geliyoruz oraya. Oraya geliyoruz. Tam deyip ileri sarmayın. Çünkü oraya geliyorsunuz. Yani oraya doğru. Burada bir tane böyle bir yer var. Sizin gelmeniz gereken yer orası arkadaşlar. Oraya gelmeniz gerekiyor. Oraya geldiğinizde bir tane boş siyah bir şey göreceksiniz. Yani düpedüz siyah olan bir şey. Oraya gireceğiz ve gizem keşfedeceğiz. Tabii ben biliyorum ama siz bilmiyorsunuz. Evet, girdik. Şöyle motorumuzu şöyle park edelim. Bakın buraya geleceksiniz. Ev şöyle yapılı olacak. Yanlar da aynı şekilde böyle görünüyor. Şöyle şurası da arkası da aynı şekilde bu görünüme bu böyle görünüyor. Yani <clears throat> böyle görünüyor işte. Başka bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şurada bak. Yani bakın. Geliyoruz. Şurada bak, tamam mı, kapı bak burada. Biz oraya doğru hemen gidelim. Geldiğinizde bir oda var. Böyle bir televizyon, resim şey falan. Sonra yatak var. Yani kapı var. Tamam da bu kardeşim burada neresi korkunç? Zaten burası korkunç değil arkadaşlar. Asıl korkunç olan taraf, yani taraf diyorum, yer, oda burası. Bir testere var, onu aldık. Burada 1, 2 ve 3 tane hayalet var. Bir de şöyle bir gizem öğrendim.
GTA Vice City'de eğer gece 2'de gelirseniz burada önümde, yani burada hayalet oluyor. Burada hayalet oluyor. Size zarar vermez. Ama yerine durur arkadaşlar. Tabii ki de korkunç bir görünüme sahip. Beyaz renkte bir hayalet oluyor. Hani GTA 5'te olduğu gibi burada da hayalet şeyi vakası oluyor tabii burada. Gece 2 geldiğinizde olur. Şu an biz sabah 11 şu an havayı görüyorsunuz. Hava aydınlık. Evet, böyleydi.
Simpleton.
Yani başka yerlere girilmiyor. Evet arkadaşlar. Bitti.
I'll take care of all your problems.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.